Gel yanıma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu Minecraft haritası mı benzeyen bir şey var. Şimdi bugün bu Minecraft haritasında parkur yapacağız.
Dünyanın en kolay parkurunu yapıyoruz arkadaşlar.
Checkpoint var mı? Bir ölsene.
Dur. Öleyim.
Öl.
Var.
He, tamam gel.
Geliyorum. Uy. Uh.
Oyunda çift lock var.
Evet, çok iyi. Demek ki karşımıza zorluklar çıkacak.
Galiba.
Oğlum burada hiç zıplamana gerek yok ki. Dümdüz git. E burada da.
E bekliyorum. E geldim hadi arkadaşlar. Oyunun sesini açalım mı?
Ben mi açayım sen mi?
Ben bir şuradan oyunun sesini... Yok, oyunun sesi yok.
Yok. Ha. Benimki zaten açık. Benimki açık. Benimki açık. Bak ölünce sese bak.
Benimki de.
Ya.
Aa yok, benimki açık değil.
Yok benimki yeter.
Uf.
Deniz bekliyorum burada.
Geldim geldim, sen git.
Deniz bak bunun ya bunların ismi neydi Minecraft'ta?
Enderman bloğuydu. Ya,
Yok sanki Ender kumu muydu ya?
yok yok o değildi.
Yani Ender kum.
Oksijen, oksijen.
Oğlum oksijen ne?
Oksijen
<laughs> Oksidiyen, oksidiyen.
var. Oksijen işte. <laughs>
Katman kayası değil mi bu? Roblox'ta çok benzetememişler. Aa bak ben bu bunun ismi neydi?
Bu parkur şey, bunu yapan da çok uğra. Oğlum ne güzel parkur yapmış. Değil mi?
Oğlum buradan şöyle geç. Mio.
Aa.
Geçiliyor dedim, Mio dedim ondan sonra.
Ananı.
Deniz oradan geçilmiyor. Orada bir şey var cam gibi.
Yok, lav lav.
Ha, gel. Deniz bak bur burayı yürüyerek geçebilirsin. Daha hızlı.
Olsun, ben ayakta geçeceğim.
Gel. Aa bak elmaslar ve katman kayaları. Elmas katman. Arkadaşlar siz yoruma lütfen yazar mısın? Onlar elmas mı kat katman kayası mı?
Bunda koşarsak geçer miyiz? Evet. Let's go. Neyse ben biraz parkurcu olduğum için böyle zıplayarak da geçebilirim. Evet geçtim.
Aa burada gerçekten öyle bir şey.
Lan geri dönmüşüz biz. Adamlar bu tarafa geliyor. Geri. La adamlar bu tarafa. Kandırdım oğlum. İyi. Ama harbiden bu sanki biz...
Oğlum biz bunu yapmıştık. Ha yok.
He yok yok.
Onun başka bir versiyonu. Oğlum hile buldum burada.
Evet. Ölmek.
Ölmek hile midir? Bak şöyle. Uh!
Zor biraz.
Orayı çift okla geçeceğim de. Çift okla geçemezsem çok şey olur böyle. Bak. Uy!
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's.
Asla geçemedim.
Let's go, let's. Let's go, let's, let's go, let's, let's go. Ya nerede kaldın kim bilir sen?
Burada kaldım kim bilir ben. Deniz hangisi tahta mı? Neyse. Ha, şöyle yapayım. Uy!
Ha, sen bayağı geridesin.
Ha gördüm seni.
Neredesin?
Oğlum buradayım.
Hani?
I am fa... Uh!
Ha, o sendin doğru ya.
Ölen bendim. Uy!
Aa hile. Adam buradan gidiyordu bak. Adam şu siyah yer var ya oradan gidiyordu.
Biz de gidelim.
Yok. <laughs>
<laughs>
Ya biz de gidelim.
Oğlum ben buranın hilesini buldum.
Çift aç geç.
Bak çift lo açıyorsun bak.
Evet biliyorum biliyorum.
İzle bak çift lo açıyorsun şuradan şöyle.
Yok yani şöyle de geçebilirsin Arhan. Arhan şöyle Arhan Arhan şöyle de Arhan bak şöyle de geçebilirsin.
Ben orada değilim ki.
Ben daha çok ilerideyim.
Oğlum geldim bu oraya şimdi ben.
En öndeyim grubun. Grubun en öndeyim. Ve en önde olacağım.
Discord grubum yok ama. Benim eskiden vardı Discord grubum ama artık yok. Çünkü grubu çaldılar. Gruba birisi girince ben grup um git i op i. Deniz sen neredesin?
Oo ben gittim.
Gördüm seni. Tahtalı tahtalardasın.
Ben uçtum. Uçak verdiler bana, onunla uçtum.
Kaç Robux'a?
Oha yaklaşmışsın.
Kaç Robux'a?
Ya yedin mi?
Geldim. Uy!
Ha, burada sadece yürüyoruz.
Ee, burada bir hile yok. Aa varmış. Deniz, ben burada hile buldum bak. Buraya geliyorsun buradan. Uy!
Vakka. Mini grafik vakka. I am an vakka.
Adamlar troll obi yapmışlar. Bakma arkadaşlar, adamlar troll obi yapmış.
Vakka.
Arkadaşlar bu troll obi biraz abartıcı bir troll obi. Biraz abartmışlar galiba. Evet. Galiba biraz abart. Oğlum biraz ne çok. Oğlum çok ne? Ultra çok. Oğlum ultra çok ne? Dünyanın en çoğu. Hop hop hop. Kadar. Hop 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 hop. Ya nasıl? Hop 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 hop. Şubuli dam. Şubuli. Aa, hesabım eklendi.
Ne?
Şaka. Bak bak inancı. Enayi. Sen bir enayisin.
Olamaz mıyım?
Anime çocuğu. Çiğ çiğ. Oğlum sen neredesin? Sana fark attım.
Duvarlardaydım, şimdi geldim buralara.
Oha, o duvarları geçtin. Troll lan değil mi? Kenardan geçiyorsun değil mi?
Hı hı.
İçinden değil. Çünkü ikisi de yanıltıyor. Okey. Okey.
Deniz, birbirimizi bekleyerek mi oynasak?
Ya ben uçtum uçtum. Sen gelene kadar yarım saat geçer. Ben geri geliyorum.
Gördüm seni.
Geliyorum. <gasps> Gelemedim.
Gelirken öldüm.
E geldin sen.
Ya gelmeseydin sen de. Niye böyle koşup koşup geliyorsun oğlum?
Aa!
İkimiz de yandık aynı anda.
<laughs>
Bak.
La oğlum önümü göremiyorum senin yüzünden.
Bak ayrı taraftan gidelim. Pum. Oğlum.
<laughs>
Gel burada zıplamaya gerek yok.
Ne?
Ney?
Burada mısınız siz?
Video.
Allah'ım ya Rabbim, o bu işten ne zaman vazgeçeceksiniz?
Arkadaşlar şu an parkur. Ya arkadaşlar bunda koşun ne olacak yani?
Arhan,
Hı.
Koşun.
bana bir bak.
Efendim baba bir bak baba. Ee, Deniz biz geri mi geldik?
Hayır.
Oğlum.
Efendim.
Arhan, eve gelecek mi bir ara?
Hı. Hı hı.
Biraz sonra gel, tamam mı? Bir daha gelemem buraya. Duyuyor musun beni?
Hı hı.
Tamam mı?
Uh! Deniz ben gittim. Ya bak orada bak o lava o, buradaki bu ince lavlara yakalanmamak imkansız.
Çok zor. <laughs>
Karakterim atlayarak kaldı. Tamam düzelttim.
Ya oyundan çıkmış gibi yapınca tam tam çıkma düzelttim diyor.
Finish.
Dın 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 dın. Uzi kai, uzi kai, uzi fiç.
Ay.
Uzi bısı bısı fucking fiç. Dı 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 dı. Uzi kai, uzi fin, uzi fiç. Uzi bısı bısı.
Deniz bekliyor mu?
Ne?
Bekliyor musun?
Ben gene uç
Buradayım Deniz. Nesine uçtun?
uçtum, seni geçtim. Sen neredesin?
Buradayım. Arkana bak görürsün. Ya da gör.
Oradasın. <laughs> Ben gittim, ben uçtum, ben uçtum, ben uçtum. Uçtum, ben uçtum. Eminim ki beş trilyon kat geridesindir. Neredesin? Lan geliyor.
Burada zıplaması ne olur ki?
Kız yanıma, senin yanındaki kız var ya, bana geldi o.
Selamun aleyküm. Ben de sana geldim.
Aa, kaç.
<laughs> Oğlum bu kız ben mi? Benim öldüğüm yer. Ama ölmeyeceğim. Oğlum çok uzaktayım. O kadar da uzaktayım ki on kat gerindeyim.
Bir daha o tarafa gidemem. Hop. E oğlum sen beş bin kat gerimde
Ya Deniz.
Bak şimdi kralı anlatıyorum. Kural bir öl. Ya haydi ya, çok arkada kaldım benim. Bak geliyor. Ya harbiden çok arkada kaldım.
Ya Deniz o kırmızılı yerdesin.
Sonra
Orayı biliyorum. Nerede olduğunu yani.
ya uzaydayım ben, uzay. Uzayın derinliklerlerim. Arkadaşlar ben uzayın... Neyse geliyorum, videoyu bitirelim.
Yok yok gelme gelme. Ben orada bekliyorum.
Ha, gel. Evet arkadaşlar videomuzu... Dur be, şuraya çıkalım. Birazdan bitiririm. Hadi hadi run. Ama hızlı ol. Benim gibi ol bak. Be, bak kız nasıl geçiyor? Bak kız senden iyi oynuyor valla. Kız senden iyi oynuyor, bu kadar. Ya kız boş yerde de düşmezsin. <gasps> Beni geçti Arhan.
Oha. Bu ne?
Bu ne?
Bu. Aa!
Lan. Lan.
Hı.
Ha.
Cam oyunu gibi bu.
Evet.
Ama normalde tahta. Yani cam bir şey değil.
E sen bayağı dostun.
Sen neredesin?
Ya checkpoint aldım.
Ölen sen miydin?
Evet. Ya.
Abicim maalesef sanırım oyun çok az kaldı. Oyunu bitirmemize ikimizin de. Sen neredesin? Arkama baktım göremedim.
Şimdi bak. Ben seni görüyorum. Ve seni geçeceğim de.
Ya Rabbi bu çocuk uçtu ya.
Neredesin?
Ama geçeceğim seni. Ya bunda zıplama yok ya, çok gıcık oluyorum. Oğlum sen de uçuyorsun ya, ona da çok gıcık oluyorum. Oğlum tam sonda ölüyorum ya, ona çok gıcık oluyor.
Hı. Değil mi?
Hı.
Benim ekranıma bak.
Oha sen uçmuşsun.
Ya keşke kaçıncı yerde olduğumu görebilsem.
Sen nasıl kaza git?
Geçtim mi o zıplamalı?
Sana yetişmem imkansız.
Gör, geçtim mi o zıplaması yeri?
Ben buradayım.
Ha, seni göremiyorum çünkü lav yerleri var. Ama yine de yaklaşmışsın. Aa, çok yakınsın bana.
Ha ben seni gördüm. Is me k k k k sonra wanna say I you're to be. Aha öldü büyük zaman. Vu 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 vu.
Ben yine mi uçtum? Evet. Bu sefer bu sefer uzaya kadar uçmadım. Bak ben senin için öldüm ya da ölmeyeceğim senin için falan. Bay bay.
Zaten benim için ölmedin ki.
Evet. <laughs> Ama sana zaman tanımış oldum istemeden. O, o çok büyük bir parkur.
Ya ama ya ben değmeden ölüyorum nedense.
Aa, ben de.
Bak bak. Ölürsem, ölürsem seni öldürürüm.
Orası çok kolay ya. Bir de oraya ölürsen mi diyorsun?
Çok yaklaştım.
Gördüm seni. Ama burada birazcık ben de.
Yeah! Artık şimdi bende sıra, uçma sırası. Arkadaşlar şimdi ben onu uçurtacağım. Uçurtma olacak. Bebeciğim uçurtma olacak sonra. Seni uçurtma yapacağım.
Sen kuleye mi çıkıyorsun?
Hı? Oo.
Kuleyi sen hala çıkıyorsun. Ben daha o kuleye gelemedim. Deniz ben daha o kuleye gelemedim. Sen nasıl geldin? O kuleye gelmek çok zor. Merhaba. Oraya daha hızlı çift kafa geçtim.
Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Ses ver Adana zirveden selam yok.
Sigara bur.
Durmak yok o mil patlamaya devam yok. Buna sonra sigara filan armanım.
Geliyor, geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor.
Baba nerede çarşafım gördüğüm bu paketler benim ermanım amma yavaşça azıttın dermanım. Adana çocuğu bildiğin şehrimin delisi. Gerçekten adı böyle. Ulan bas gaza işte sana gaz kafa var mısın yok musun?
Sen kelimelere daha yarım saatin var değil mi?
Ben abi yarışa. Ne?
Aa gelmiş, gelmiş kelimelere daha yarım saati vardı.
<laughs>
Ananı.
Mak gibi oynuyorum değil mi? Ben bas gaza işte sana gaz kafa var mısın yok musun? Ben abi yarışa. Ben bas gaza. İşte sana bas kafa. Oğlum sen burayı nasıl yaptın? Şöyle mi lan? Bas gaza işte sana tas bap popo. Deniz.
Hı.
Burası imkansız. Es, es.
Nerede? He, oraya en basit yerde. <laughs>
Lan bas gaza işte sana tas kafa var mısın yok musun?
Lan haydi ya, uçtum ben seni, uçurtma yap.
Oğlum izle.
Hı.
Uy, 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 uy.
Hadi bana yetiş iki bin T L.
iki bin T L değil de Robux değil mi?
Evet. iki bin Robux.
Arkadaşlar doşmam lazım benim.
Oğlum videonun yarısı bu şarkıyla geçti.
Hadi bu sıktı. Oh öldü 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 öldü.
Hani nereden gördün?
Oo. <laughs> Ben görürüm. Ben görürüm.
Çünkü sen körsün. Nankörsün. İşte bu ben. Bas gazaçta seni gördüm abi.
O sana da yarım saat uğraş gelemezsin. Arkadaşlar hem ben ilerleyeceğim hem çok...
Deniz.
Hı.
Ya orada mısın?
Ananı öldüğümde, her öldüğümde gerçek hayatta ölmüş gibi oluyorum.
Nasıl?
O kadar çok önemli. Para. Robux'larımı vermem ona. Ondan bu boğaz kozu işte son.
Çünkü gerçekten Robux'un yok.
Hayır ben al.
Ve
Ben alacağım. Vallahi beni geç alacağım. Ama neredesin sen? Sen? Uy uy. Sen daha liseyi bitir. Ben bir daha sen daha yirmi dört yaşına kadar gel oyna beni geçeme. Yani Roblox, Roblox'a elveda de. Ananı ben de.
sen ne mi diyeceğim? Oğlum orada mısın? Benim sana yetişmem az kalmış.
Ya he.
Benim ekrana bakarsan görürsün. Gördüm çünkü seni.
Ya he.
E sen kız değil misin? <laughs> Nasıl şaka mı?
Nasıl bok ama?
<laughs> Gerçekten bok yaparım. Aa, bok satarım, bok satarım. Bakkal amca bok satarım. Videoyu bok yaparım.
Sen neredesin ya? Kız bil... Kız... <gasps> Daha orada evladım. <laughs>
Senin burada evladın varmış bir gün. Gelmiş senin ağzını, ağzını osurmuş. Bu senin evladın. Hadi evlatlık edin.
Ya ben edindim bile ama onu ezdim bile.
Ezik kafa. Ben bas gaza sana bas kafa. Sen neredesin?
Uçakta uçtum ben.
Gördüm seni.
<gasps> Gördü mü lan beni? He yok. beş santim uzağımda. Oğlum sen daha çok uzaktasın benden.
Gerçekten verecek misin iki bin Robux?
Evet. Lan ben daha yeni kuleye çıkıyorum.
Ne?
Ben daha yeni kuleye çıkıyorum.
Nasıl?
<gasps> Allah, yetişmem lazım bu çocuğa. Bu çocuğa yetişmem lazım. Bu çocuk üç bin basmış.
Orada farklı parkur var.
He. He, sen öyle. Ben şu hile yapayım la. Ama burada geri nasıl döneceğim ki la? Dur. Sakın o hileyi yapma. Geri nasıl döneceksin? beş metre uzağında. Bu soy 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 z acı dominana ta hesabı samına samını dosu bunu sabunu bunu da bunu bunu çabu kızı imanı bu bu
Deniz soğan kafa oldu. Deniz'in amına. Bu kafa.
Sen neredesin?
Nasıl ama? Buradayım. Evet, das kaza işte sana das kafa öldüm.
Neredesin lan sen?
Daha senin olduğun kuleye çıkamadım. Şu anda o kuleye çıkıyorum ki.
Ne? Hayır.
De.
O kuleye çıksaydın dibimdeydin.
Ne olsun? Götünde miydim?
Ben böyle geçeceğim böyle.
Düşünsene götünden ben çıkıyormuşum. Ne?
Aa, ben böyle geçeceğim. Böyle de çok iyi. Aynen.
Non prosunsun.
Aa, ona deyince ölüyormuşsun. Ya.
Deniz.
Hı.
Bu senin videon bitince
Tamam hadi. Ben geliyorum. Hadi ben geri gidiyorum. Sen ileri gel.
ben kesin burada kaldım ya. Hayır burada değil, burada.
Ya abi sen çok geridesin. Ben bir daha nasıl geleyim o kadar geriye ya. Neyse. Hadi. Hadi. Ya hadi sana ya. Sıkıldım ben. O kız buraya geldi. Evladım.
Sen indin mi kuleden?
Hayır.
Hangi, nasıl ya?
Geri gidiyorum mal. Hiç ölmemem lazım. Öldüğüm anda bir daha başlayacağım. En ileriden. Yani benim için checkpointsiz parkur.
Bu senin videon bitince checkpointsiz parkur oynayalım.
Hayır.
O zaman Minecraft oynayalım.
Ha, olur.
Ama o zaman da ben video çekeyim. Ananı sikeyim, yanlış yere geldim.
Söz. Benim videomda küfür etmeyeceksin.
Tamam. Tamam.
Aha, kuleden iniyorum.
Ben de daha kuleyi yeni görüyorum. <laughs> Deniz osuruyor. Bok gibi T N T var burada.
Ya hala buraya gel. Ben burada yarım saat beklesem gelemezdim vallahi. Daha buraya gelememiş çocuk.
Selamun aleyküm. Nankör müsün, buradayım.
Aha, gel. İnso ve kaç başı.
Sen gel.
<clears throat> Tamam.
İnşallah ölmezsin.
Hadi arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yeni serilerin gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın ve bye bye.
Bye.